Kayseri Kültepe ilçesinde arkeolojik kazılarda çıkarılan küpte bulunan ve yedi bin yıllık olduğu değerlendirilen Siyez buğdayı tohumunun ekimi Diyarbakır'da da yapıldı. Beş parçadan oluşan dört yüz dönüm ekili buğdayın bir kısmında gübre ve zirai ilaç kullanılırken bir kısmında ise ne gübre ne de zirai ilaç kullanılmadığı belirtildi.
Biz dört yüz dönüme yakın ekmiştik Diyarbakır geneli, beş parçada bölüm bölüm. Tabii parçalarımızda gübre kullandığımız var, zirai ilaç kullandığımız var, az gübre kullandığımız var ve hiç gübre kullanmadığımız var. Şimdi bu biçtiğimiz parça zaten hiç gübre kullanmadık, zirai ilaç kullanmadık. Bu buğdayın geçmişi yedi bin yıla dayanıyor. Daha önce de de biçtik. Biraz yaş olduğu için diğer buğdalara göre nereden bakarsan ortalama bir hafta on gün daha geç biçiliyor. Yani beş dönüm beş yüz metrekare, beş dönüm iki yüz metrekare, altı dönüm. Yani o civarlarda depo doluyor. Tabii biraz beklediğimiz gibi değil. Biraz sıcaklar geldi. Hektoritede düşüklük var. Diyarbakır genelinde bütün buğdalar için.
Ata tohumu buğdayın hem makarnalık hem de ekmeklik olduğunu aktaran Yıldırım, maliyet olarak zirai ilaç ve gübre kullanmadığımız için maliyeti düşürür diye konuştu.
Maliyet olarak da gübresiz de zirai ilaç kullanmadığımız için çiftçilerimiz için büyük bir katkıdır. Maliyeti düşürüyor. Topraklarımız artık kimyasal istemiyor. Gübre ile gübresiz kullandığımız e, aynı verimi alıyor. Allah'ın izniyle artık e, buğdayda bir beş altı yedi seneye kadar Türkiye'nin çoğunluğu her bölgesinde ektikleri zaman e, zaten herkes görecek, ona göre deneyecek. Biz de burada birer kilo, beş kilo, üç kilo insanlara vereceğiz deneme amaçlıyla. Türkiye bir şey kaybetmeyecek, kazanacak.